Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaç ay sonra ben e, Fu- e, Soccer Manager iki bin yirmi beşe girdim. Taktiklerde geçelim şöyle bakayım en son neler yapmışız ligde. dokuzuncu yüz iki maçta üç puan almışız. Görüyorsunuz arkadaşlar, Criswell'ı falan Kaan Ayhan'ı transfer etmiştik. Amına koymuş.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Şudur budur, bunlar da yedekte Ahmet Kutucu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir kadromuz vardı. Şöyle ana ekrana geçerim. Eksi dokuz yüz otuz üç bin, hayırdır ya.
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya?
Antrenman yaptıralım şöyle bir. İşte sonraki maça geçelim biz direkt. Neymiş bir sonraki maç? Trabzonspor, Eyüpspor. Kendi evimizde oynayacağız. Jonjo Shelvey falan böyle iyi. Emre Mor'u mu oynatsam, bu lavuğu mu oynatsam?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Şimdi Emre'yi oynatacağım çünkü heh, şöyle yapalım. Baba. Ee, anladım.
Ee, çök dökmez bilmem ne, anladın mı?
Bunun takım kimyası elli yedi. Heh, Emre'ninki yüz. O yüzden Emre'yi oynatacağım. Başka düşük olan var mı? Var. Neyse arkadaşlar şöyle maça bir geçelim. Bu da hiçbir sikim yok. Şu an ilk yarı bok gibi oynamışız. Hemen Tayfur Caner'e sola alacağım. Tecrübesinden yararlanmamız lazım. Şunu alalım. Sen mi sen mi? Yerli oyuncumuz kalsın ya Kaan Ayhan. Ananın amı. Orospu, ben de ilk yarı bitti zannettim. Emre senin ben aklını sikim ya.
Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın. Hadi.
Oğlum malsın Emre ya. Orta sahada oynayabiliyorsun lan. Vay. Mitsuyu'na gir. Ya oğlum Emre mal mısın amına koyayım?
Senin kafanı sikeyim.
Ne yapıyorsun sen ya? Mecbur böyle oynayacağız arkadaşlar. Tek santrafor. Trabzon'a karşı bir de ya. Başka bir kulüp olsa neyse. Böyle iyi gibi de ananın amı ya. Oğlum hepiniz mi kötü oynuyorsunuz bu defansın ana? Bari sıfır sıfır bitsin ya lütfen ya. Abi lütfen ya. İyi bari ya, sıfır sıfır bitti. on kişi Trabzon'a karşı iyi oynadık. Transfer dönemi kapanmak üzereymiş.
Bana ne amına koyayım?
Kapansın amına, bir şey alamayacağız zaten. sekizinci sıraya yükselmişiz de. Oğlum ne olur salak gibi oynamayın. Lan Ahmet Kutucu için teklif varmış.
Koy amına, sat gitsin, sat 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 sat.
Kimden gelmiş? Samsun. Oo, dört milyon. Şimdi baba dört milyon da iyi para Ahmet. Kaç yaşındasın amına koyayım ya, onu unuttum. Ya bir daha gelmeyebilir bu teklif. Ahmet'in yaşı kaç? Ahmet'in babası kim? Samsun'la sözleşme imzaladı. Ananı sikerim, iki milyon ne?
Ananı sikerim böyle oyunun ha.
Oğlum iki milyon ne amına koyayım? Dur. Dur oğlum, öyle bir şey yok lan, dur sakin. Antrenman yaptık, kimseyi almadık. Hadi çocuklar. Transfer dönemi kapansın amına koyayım. Hiç umurumda değil. iki milyon bütçe var zaten. Sonraki maç dedi Konyaspor'a karşı. Bakalım neler yapabileceğiz. Böyle devam kadro. Çok iyisiniz. Bak kadro olarak üstünüz onlardan. Verdi sağ tarafa Dubois. Leo Dubois, hadi oğlum lan. Ortalarını severiz senin. Dubois içeriye çok güzel.
Benim yarim narin yarim.
Emre Akbaba atıyor. İki eski Galatasaraylı. Bugün bize acaba başka goller izletebilecekler mi? Konya'nın frikini izleyeceğiz şu an, serbest vuruşunu daha doğrusu. Ananın amı. Ananın amı.
Analarını sikeceğim. Analarını sikeceğim.
O da hadi lan Umut. Haydi Umut içeriye tekrardan kontrol. Mehmet Yam atıyor. Allah'ına kurban lan. Allah'ına kurban senin. üç olacak hocam, anasını siktiler adamın. Umut içeriye gör. Bak bu orta kafa taktiği çok iyi. O Mehmet Yam attı. Ee, Tamam, bu maç burada biter beyler. İlk yarıda üstünlüğü aldıysak var ya, ikinci yarıda şöyle iki üç tane oyuncu alırsak ki biz de amına koyayım. Ayın kulüp oyuncusu bence Tayfur Baba. Bence Tayfur Baba.
Şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi dersin?
Öyle şey yapma yani biz.
Kendi evimizdeyiz. Sakin olun. Oğlum Emre kaç maç cezalı? Hatay'ın kadrosuna bakayım. Bir tek Abubakar var, o da atacak bu maç. yüzde yüz atacak Abubakar'a yani. Ama onun dışında bence biz çevirebiliriz. Verdi içeriye. Abubakar attı büyük ihtimal. Abubakar Abubakar çok sağlam bir gol attı.
Annesi Musa yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış.
Sikti attı resmen bizim defansı. Yapma ya. Hiç böyle beklemiyordum var ya. Hiç böyle beklemiyordum. Bu arada Futbol Menajer kariyeri yapacağım. Amına koyayım, bir yorumlara yazın hangi takımı yapayım. Her video arkadaşlar sizle konuşuyoruz, yorumlara bir takım yazın diyorum. Kimse siklemiyor. Süper Lig'de Bodrum'u yenebilir miyiz? Bence Bodrum'u yüzde yüz yenmemiz lazım bak. Ge- geçen maça da öyle dedim ama deplasmanda olmamız hiçbir şey değiştirmez de Emre'nin beş yıl herhalde şeyi oldu.
Kusura bakma elim
Oğlum Eyüpspor'un deplasman forması niye böyle mor ya?
Her sene bir rengi var ya.
George Puşkaş attı.
Ama burnunun direğinin sızlaması denilen şey o gün karşıma çıktı yani. Burnumun direği sızlıyordu üzüntüden.
Dakika birde yemişiz bir tanesinin amında yedi.
Ya bu oyun çok saçma ya. Ben Futbol Menajer kariyeri
Serdar sus, çenenin yayını sikeceğim.
yapacağım. Deplasmanda iki sıfır domalttılar bizi resmen.
Böyle amını yarrağın taşağını götünden yan
Hadi lan, Selçuk İnan'a karşı oynayacağız. Selçuk İnan'ın takımına karşı oynayacağız daha doğrusu. Aha. Dorukhan. Ne yapıyorsunuz anasını? Ya siz geri zekalısınız harbi. Bu adam defans Furkan Soyalp. Amına koyayım, bu adam defans ya. Bir şey demiyorum vallahi billahi bir şey demiyorum. dört sıfır amına koyayım. Bir şey demeyeceğim. Bırakıyorum arkadaşlar. Zirvede bırakalım yani.
İsmail Kebası, İsmail Kebası, İsmail.
Bu maç yenildiğimiz anda istifayı basacağım arkadaşlar. Haydi lan. Haydi Dorukhan bıraktı. Emre. Emre hadi Emre bir şeyler yap. Geç Emre verdi. Mehmet Çiyan.
Benim yarim narin yarim suya düştü hayalim.
Direkten içeriye girdi. Çok iyi. Çok iyi. Oğlum bu maç böyle bitsin ya. Bak istifa edeceğim dedim, gördünüz mü? Ananın amı. Ananın amı. Yapmayın ya.
Olmaz! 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 Hayır, hayır!
Yapmayın şunu. Bacısını Allah. Bunlar da aşağı geçiyor büyük ihtimal. Kendi evimizde bak oğlum lütfen ya. Aman abi başka zaman gerçekte oynayamayız. Bak hele burada oyunda takır takır atarız. Alanya'ya karşı. Gene deplasmandayız, gene deplasmandayız. Dubu açık git ya şuradan, seni gözüm görmesin.
Ama sus, sessiz ol.
Harbi diyorum, gözüm görmesin. Bravo.
Bak senin başını sikerim ya bana.
Beşiktaş'a yenildik, sıkıntı yok. Çok buna karşı son maçımızı oynayacağız. Yani bölümün son maçını.
Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu yolunda gerek.
Ha keşke bu kadar erken gitmeseydin be abi. Şimdi buralar hiç sensiz çekilmeyecek.
Ben de onun farkındayım da gitmem gerekiyor.
Ve artık arkadaşlar Başakşehir'in kontrolünü elimize aldık. Ee, bir sonraki bölümde Başakşehir'le neler yapacağımıza bakacağım. Sponsor. Hop. En fazla veren yedi milyon. Kontratımızı imzalayalım. on üç milyon bütçemiz var arkadaşlar. Şöyle bir kadroya, taktiklere gelelim. Artık Eyüp veda etme zamanı geldi Eyüpspor'a. Kalede kim var? Şengez, e, Muhammed Şengezer diyor. Volkan Babacan yılların kapitanı. yirmi sekiz yaşındaki stoper. yirmi altı yaşında bek var. Bir tane de kim var bu? Duarte, bu adam sağlam. Ömer Ali Şahiner. Yok, bir sağ beke ihtiyacımız var. Burada kim oynuyor?
Lima otuz üç yaşında, transfere ekle direkt. Bu kim? Berat Özdemir. Bu adam kalacak tabii ki de, sakatlı at, at, atsın. Bu adamı ben çok seviyorum lan, Serdar Gürler. Dönüştürücü Piatek, Crespo, bayağı iyi. O Figueiredo. Bu adam Antep'teyken izlemiştim maçlarını. İzliyordum. Mük bir adam. yirmi beş yaşında Philip Kenny diye bir adam. Sen de siktir şey iyi git. Görüşürüz. Piatek kalacak. Bir de Figueiredo. Bir şey diyeyim mi? Beşiktaş'tan Svensson alabil alacağım lan. dört bin iki yüz vereceğim. Beşiktaş gitsin amına koyayım, ne Svensson'u, adam akıllı oyuncu alsınlar. beş bin beş yüz vereceğim Svensson'a. Ve Svensson takımımıza hoş geldin diyeceğim de üç yüz seksen beş ne? otuz beş maaşı iyi, üç yıllığına Jonas Svensson gelsin. Arkadaşlar bana oyuncu önermenizi rica ediyorum. Bakalım Başakşehir kariyerimiz nasıl olacak, bir anda ben de bunu beklemiyordum ama mecburdum. Avrupa maçımıza sonra açacağız. Ligde dördüncüyüz. Müthiş bir şey- sıradayız. Şampiyonluğu oynayacağız. Kanala abone olun, videoya like atın. Görüşürüz.